Evet arkadaşlar, dersimiz matematik. Ama bu sefer matematiği biz yapmayacağız. Python bizim için matematik işlemlerini yapacak. Nasıl mı? Python'la işlem yapmak çok kolaydır. Mesela iki tane değişken oluşturalım. Birisi x ve değeri dokuz olsun. Diğeri y ve değeri beş olsun. Bu iki sayıyı toplamak Python'da x artı y yazmak kadar kolaydır. İnanmıyorsanız hemen sonucunu print ile gösteriyorum. Print x artı y yazdığım zaman bana x ve y'yi toplar ve sonucu ekrana yazdırır. Ama sadece Python'la toplama yapmayız. Python'la birçok işlem yapabiliriz. Mesela çıkarma yapabiliriz. X eksi y çıkarma yapar. Ayrıca sayıları çarpabiliriz. Bunun için x ve dokuzun üstünde bulunan genelde klavyede yıldız tuşunu kullanırız ve y'yi. Bu işlem Python'da çarpma anlamına gelir. Yani x ve y'yi çarpar. Dördüncü işlemimiz ise bölme. Bunun için de x slash y yazarız. Bu bölme sayıları direkt olarak böler. Gördüğünüz gibi burada bütün işlemlerimizin sonucunu görebiliyoruz. Ama Python'da sadece bir bölme türü yok. Python'da bir tane daha bölme türü var. Bunu göstermeden önce kodlarımı yorum yapmak istiyorum. Yani artık çalışmamasını istiyorum bu kodların, sadece görünmesini istiyorum. Bunun için PyCharm'da kısa bir yol var. Sağ kontrol ve slash'a basarsanız kodlarınız yorum kodu olur. Bu bilgiyi cebinize atın. Python'da başka bir bölüm fonksiyonu daha var. Bu ise x çift slash y. Bu bölüm fonksiyonu sayıları tam olarak böler. Yani virgül bırakmaz. Gördüğünüz gibi eskiden bir nokta sekiz olan değerim şu an sadece bir. Ayrıca Python ile sayılarımın kalanını da bulabilirim. Burada kalan bulmak için yüzde ifademi kullanıyorum. Bu ifade benim işlemimde kalan sonucu verir. Yani dokuzu beşe böldüğümde kalan olarak dört çıkar. Ayrıca matematikte üs alma diye bir fonksiyon daha vardır. Bunu mesela üç üzeri iki yaptığımızda sonuç dokuz olur bilirsiniz. Bunu da Python'da yapmanın yolu çok kolaydır. İki tane yıldız koyarak ifademi yazarak sayımın üssünü alabilirim. Burada x'in y'ye üssünü alacak. Yani dokuz üzeri beş. Sonuçta bayağı büyük bir sayı zaten. Şimdi size ufak bir görev vereceğim. Bir proje düşünün. Hesap makinesi. Kullanıcı iki tane sayı girer ve bu sayılar toplanır. Çok basit bir proje. Hemen yapıp devam edebilirsiniz. Bu projede kullanıcıdan iki tane sayı istiyorum. Bunlar için x ve y adında iki tane değişken oluşturuyorum. X değişkenimle kullanıcıdan ilk sayımı, y değişkenimle ikinci sayımı çekeceğim. Sayıları çekmek için input fonksiyonumu kullanacağım. Y değişkenimi de ikinci sayıyı çekmek için kullanıyorum.
Kullanıcıdan iki sayıyı da aldıktan sonra sıra geldi bunları toplamaya. Fakat burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Hemen deneyerek görelim. Eğer direkt burada x artı y yazarsanız programımızda bir sorun olacak. Hemen deneyeceğim. İlk sayım beş, ikinci sayım ise yedi diyelim. Gördüğünüz gibi program benim iki sayımı toplamak yerine yan yana yazdı. Yani aslında iki tane string'i birleştirdi. Ben bunu önlemek istiyorum. Bunun için geçen derste gördüğümüz tür değiştirmeyi kullanacağız. Ben bu x'im şu an string. Hatta inanmıyorsanız gelin şunun türünü göstereyim. Type komutunu hatırlıyorsanız değişkenin türünü görmek için kullanıyorduk. İlk sayım beş, ikinci sayım yedi. Gördüğünüz gibi x değişkenim integer değil, x değişkenim bir string. Ben bunu integer'e dönüştürmek istiyorum. Bunun için geçen derste gördüğümüz int komutunu kullanacağım. Int komutunun içinde yazdığım şey ne olursa olsun, ister string olsun, isterse float olsun, integer'e dönüştürülür. Y değişkenimi de aynı şekilde integer'e dönüştürdükten sonra artık kodumu gönül rahatlığıyla çalıştırabilirim. İlk sayım sekiz, ikinci sayım ise dört. Gördüğünüz gibi programım sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Matematik işlemlerini bitirdik. Fakat benim size göstermek istediğim birkaç tane matematik fonksiyonu var. Bunları büyük ihtimalle matematik dersinde görmüş olmanız lazım. Bu fonksiyonlardan ilki yaklaşık değer bulma, yani yuvarlama işlemi. Bunun Python'daki karşılığı round fonksiyonu, yani yuvarlama. Mesela dokuz nokta sekiz değerinde bir sayımız olsun. Bu sayının yuvarlanmış karşılığı ondur. Round fonksiyonu yuvarlama işlemi yapar. İkinci fonksiyonum mutlak değer. Bunun Python'daki karşılığı A B S'dir. A B S fonksiyonu içindeki sayının mutlak değerini, yani sıfır olan uzaklığını alır. Mesela sayımız eksi dokuz olsun. Bunun sıfır olan uzaklığı dokuzdur. Bunları yorum satırı yapacağım. Üçüncü fonksiyonum karekök alma. Fakat bu fonksiyon Python'ın içinde direkt olarak gelmiyor. Bunun için dışarıdan bir kütüphane eklemem lazım. Kütüphane Python'da çok kolay bir şekilde eklenir. Kütüphane eklemenin Python'daki yolu import yazıp sonra kütüphanenin ismini yazmak. Bizim burada kullanacağımız kütüphanenin ismi math. Yani import yazıp sonrasında projenin içine almak istediğimiz kütüphaneyi yazıyoruz. Böylece artık projemizde bu kütüphanenin özelliklerini kullanabiliriz. Karekök alma fonksiyonunda math içinde S Q R T isimli bir isim var. Yani square root. Yani karesinin kökü. Fonksiyonun içine karekökünü bulmak istediğimiz sayıyı giriyoruz. Mesela dokuzun karekökü. Hepinizin bildiğiniz üzere üçtür. Son olarak iki tane daha fonksiyon göstermek istiyorum. Bunlar min ve max fonksiyonları. Bu fonksiyonlardan min tahmin edeceğiniz üzere içine yazdığınız sayıların en küçüğünü bulur. Mesela dokuz, on ve elli altı. Aynı sayıları max'a da yazacağım. Min en küçüğü, max ise en büyüğünü bulur. Bunları da ekrana yazdırmak için yine print komutunu kullanacağım. Ve beklendiği üzere en küçük sayımız dokuz, en büyük sayımız da elli altı. Bu fonksiyonlar da bu şekilde projenizde işinize yarayabilir.